One place, BlockTube.tv.
Bugün Cuma saat 12.14. Öğle vaktiyle birlikte BlockTube.tv'deyiz. Zincirin nabzı burada atıyor. Kripto dünyasında Avrupa'dan önemli bir başvuru haberi var. Cointelegraph'a göre Binance, Avrupa Birliği'nin kripto düzenlemesi olan MiCA kapsamında Yunanistan'da lisans almak için resmi başvurusunu yaptı. Başvurunun muhatabı Yunan sermaye piyasası düzenleyicisi HCMC. Bu adım Binance'in Avrupa pazarında daha net, daha uyumlu ve kalıcı bir yapı kurma isteğinin devamı olarak görülüyor. MiCA lisansı demek, borsalar için daha şeffaf kurallar, kullanıcılar içinse daha güçlü bir hukuki çerçeve anlamına geliyor. Yunanistan özelinde bakıldığında ülkenin son dönemde finansal teknoloji ve dijital varlıklara daha açık bir duruş sergilediğini de görüyoruz. Binance'in bu hamlesi Avrupa'daki rekabetin regülasyon üzerinden şekillenmeye başladığını gösteriyor. Saat 12.14 itibarıyla piyasalarda büyük bir fiyat hareketi yok. Ama bu tarz başvuruların orta vadede sektöre güven tarafında katkı sağladığını unutmamak lazım. Regülasyon netleştikçe büyük oyuncular sahada kalmaya devam ediyor. Sence Avrupa'da lisanslı borsaların artması merkeziyetsiz yapılar için bir tehdit mi yoksa yeni bir denge mi oluşturur? Birazdan tempoyu yükseltiyoruz. BlockTube.tv'nin dans ve elektronik seçkisinden güçlü bir parça geliyor. Zincirde kal.
One name, one place, BlockTube.tv.
Boom!
It's